Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada benim yorumum var ve benim kadroma bakacağız.
Soydemir Y T'ye baktık.
Evet, Mustafa Dizge abi benim kadromu tanıttı.
beş bin altmış
Şimdi benim kadromda tamam, çok iyi kadro. Yüzlük oyuncular var ama bir şey eksik arkadaşlar. Van Dijk ve Sanson eksik arkadaşlar. Bu arada çok özür dilerim. Onlar Van Dijk'ın doksan sekiz olması ve Sanson yerine de arkadaşlar doksan dokuz De Jong lazım. Yedeklerde doksan dokuz oyuncular garanti lazım diyorum. Arkadaşlar ne demiş bakalım.
altı takım gücü varmış. Bakalım sırıtan bir oyuncu yok. Herkes yerli yerinde. Şık bir kadro daha. beş bin altmış altı.
Aynen.
Kerim'e
Gördüğünüz gibi benim kadrom arkadaşlar. Bu kadar abartmaya gerek yok, tamam. Güzel bir kadro bence. Dediğim gibi eksik olan tek bir şey var arkadaşlar.
baktık. Kerim Soydemir Y T'ye baktık.
Şuraya girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek eksik olan Gömle stoperim ve yedeklerde biraz doksan dokuzluk oyuncu lazım. Bir doksan yedilik oyuncu var en düşük. Onun yerine bir e, doksan dokuz oyuncu gelirse çok güzel olur. O zaman yeni videoda görüşmek üzere. Bye. Hoşçakalın.